Bakın burada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Nemire Mescidi var bu ileride. Orada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ellerini açıyor, Allah-u Teala dua ediyor. Hazreti Ebubekir diyor saatlerce dua etti Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam burada özellikle. Niye dua etti? Dedi ki ya Rabbi benim ümmetimi affet ya Rabbi. Özellikle burada.
Ey yeri ve göğü yaratıp Rezzak sıfatıyla bizleri rızıklandırtan Allah'ım. Ey Gafur ve Rahim olan Allah'ım. Senin rızan için kendi memleketlerimizden bizleri Arafat Dağı'na kadar ulaştırdığın için sana ne kadar hamd etsek azdır ya Rab. Biz şu anda sana Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın seslenişiyle sesleniyoruz. Bizi affet ya Rab. Bize merhamet et ya Rab. Bizi bağışla ya Rab. Günahlarımız çok biliyoruz. Bize mağfiret et ya Rab. Allah'ım senin rızanı gözetleyecek ameller nasip eyle. Senin peygamberinin hayatını okumayı bütün zerrelerimizce nasip eyle. Allah'ın rızanı gözetleyecek ameller nasip eyle. Senin peygamberinin hayatını okumayı bütün zerrelerimizce nasip eyle.